Evet kardeşlerim, yine demiştik ki Ebu Bekir radıyallahu anh'ın faziletleri saysak bitiremeyiz. Bir başka hadiste Ameş'ten, onun da Ebu Salih'ten Nebi sallallahu aleyhi ve selleme merfu olarak rivayet ettiğine göre o şöyle buyurmuştur. Kim Allah yolunda sahip olduğu birbirine eş iki sınıf infak ederse cennetin bütün bekçileri onu ey Allah'ın kulu, ey Müslüman, bu hayırdır, buna gel diye çağırır. Bunun üzerine Ebu Bekir, ey Allah'ın Resulü, bu hiçbir şekilde zarar etmeyecek bir adamdır. Kapının birini bırakırsa diğerinden girer. Bunun üzerine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem onun omzuna vurdu ve şöyle buyurdu. Vallahi ben seni onlardan olacağını umuyorum. Vallahi ben senin onlardan olacağını umuyorum. Vallahi Ebu Bekir'in malının bana fayda verdiği kadar hiçbir mal bana fayda vermedi. Bunun üzerine Ebu Bekir radıyallahu anh ağladı ve Allah beni senden başka bir sebeple mi hidayet edip yükseltti dedi. Yani düşünsenize kardeşlerim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in en yakın arkadaşı, Resulullah ona tevhid daveti yaptığı zaman şek, şüphe olmadan direkt hemen iman etti. Yani şimdi Allah subhanahu ve teala insanlar tevhid üzere yarattığından dolayı, fıtratımız hep tevhid üzerinden olduğundan dolayı insanlar hep arayış içinde oldular ve hep dillerini aradılar. Tabi bunların örnekleri çoktur. Selman bin Farisi'nin kıssasına bakacağınız zaman hep böyle hidayeti aramakla geçti. Ebu Bekir radıyallahu anh da bunlardan biridir tabi. Şimdi Ebu Bekir radıyallahu anh'ın faziletlerini anlatacağız bazı meselelerde ama sadece okumayalım, sadece dinlemeyelim. Önemli olan bunları anlatmamamızın sebebi hayatımıza geçirmek ve ömür boyu Ebu Bekir radıyallahu anh'ı dinlemektir. Evet. Başka bir hadiste şöyle bir hadis nakledeceğim inşallah. Tabi az önce zikrettiğim hadisle bu hadis hemen hemen aynıdır. Sadece başka bir lafız vardır. Bundan dolayı bunu da aktarayım. El-Zühri'den, onun Said bin El-Museybe'den rivayet ettiğine göre o şöyle demiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Müslümanlardan bir adamın malı bana Ebu Bekir'in malı kadar fayda sağlamamıştır. O malından Bilal'ı azat etmiştir. Resulullah kişinin kendi malında tasarrufta bulunduğu gibi Ebu Bekir'in malında tasarrufta bulunuyordu.
Ebu Bekir'in sevgisi Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme öyle bir bağlıydı ki insanların en sevimlisi Ebu Bekir'in gözünde peygamberdi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'di. Ebu Bekir kendi eşinden, çocuğundan, malından, mülkünden, annesinden ve babasından daha çok, hatta kendi nefsinden daha çok Resulullah'ı severdi. Bunun delili ise bakın bir hadisinde size bu şekilde rivayet edeceğim. El Ayraz bin Hüreys'ten, onun El Numan bin Beşir'den rivayet ettiğine göre o şöyle demiştir. Ebu Bekir Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin yanına girmek için ondan izin istemek üzere geldi. O esnada Ayşe'yi sesini Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yükseltir halde işitti. Derken Resulullah Ebu Bekir'e izin verdi. O da içeri girdi ve ey Ümmü Ruman'ın kızı dedi. Sonra onu tuttu ve Resulullah'a sesini mi yükseltiyorsun dedi. Bunun üzerine Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ikisinin arasına girdi. Ebu Bekir çıkınca Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Ayşe'yi razı etmek için ona adamla senin arana girdiğimi görüyorsun değil mi demeye başladı. Ebu Abdurrahman dedi ki zannediyorum şöyle dedi. Sonra Ebu Bekir geldi ve onun yanına girmek için izin istedi. Onu Ayşe ile gülüşürken buldu. Derken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ebu Bekir'e izin verdi. Ebu Bekir de içeri girdi. Bunun üzerine Ebu Bekir şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, beni savaşınıza ortak ettiğiniz gibi barışınıza da ortak edin dedi. Subhanallah. Evet. Şimdi Hazreti Ali radıyallahu anh Ebu Bekir radıyallahu anh nasıl övdüğüne bir bakacağız. Zir bin Hubeyş'ten onun Ebu Cuhayfe'den rivayet ettiğine göre o şöyle demiştir. Ali radıyallahu anh şöyle derken işittim. Size nebisinden sonra bu ümmetin en hayırlısını bildireyim mi? O Ebu Bekir'dir. Size Ebu Bekir'den sonra bu ümmetin en hayırlısını bildireyim mi? O da Ömer'dir. Başka bir hadiste Ebu Ahvas'ı şöyle demiştir. Abdullah Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'den naklen şöyle derdi. Ümmetimden birini halil edinecek olsaydım mutlaka Ebu Bekir'i edinirdim. Yani kardeşlerim, Ebu Bekir radıyallahu Hayatı boyunca iman ettikten sonra peygamberin yanından ayrılmadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edince geldi, peygamberin alnından öptü. Ve Ebu Bekir radıyallahu anh en yakın arkadaşı Resulullah'tı. İnsanların en sevimlisi Resulullah'tı. Kendi nefsinden en sevimlisi Resulullah'tı. Mağarada kaldığı arkadaşı Resulullah'tı. Ebu Bekir radıyallahu anh faziletleri çoktur. Buhari ve Müslim'de rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, ümmetimin imanını bir teraziye, Ebu Bekir'in imanını bir teraziye kalsanız, Ebu Bekir radıyallahu anh, Ebu Bekir'in terazisi daha ağır basar dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem başka bir hadiste şöyle buyurmaktadır. Benden sonra Ebu Bekir'e ve Ömer'e uyun. Benden sonra Ebu Bekir'e ve Ömer'e uyun. Ebu Bekir radıyallahu anh riddet döneminde mürtetlerle savaştı. Allah subhanahu ve teala'nın İslam'ını tekrardan kaldırdı ve tekrardan destekledi. Allah Ebu Bekir'den razı olsun. Allah subhanahu ve teala onun hayatını bize örnek olmayı nasip etsin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu.